Hepinize merhaba arkadaşlar, İzmit'in LoL kanalındasınız. Bugün Alistar BOT'la versus atacağım. Biraz koridora geç geldim. Ee, şimdi ona biraz avans tanıdım ama umarım bu avansı kullanıp bizi ezmez diye umuyorum. Bir saniye şöyle düz vuruş atacağım, Q atacağım. Abi güzel vuruyorum. W attı bana. Şimdi iki olduk. iki olmadık bu arada. Aa, Ignite attı. Bir canımı bıraktı. Şu an hemen iksirlerime bastım. Şu an gayet güzel bir mücadele dönüyor bu arada. Şöyle Q atsam. Aa, kule altına atacaktı. Olmadı. Niye olmadı? Lee Sin olsa insek. Neyse. Oo, güzel oynuyor ha bu. Gerçekten şu an hani bir platin elmas gibi oynuyor. Neyse alacağım arkadaşlar. Sorun yok. Rahatta kalın. Şimdi. Manası yok. Şimdi ne almış bu arada? Yani support itemi almış. Kötü düşünmüş. Onu düşünememiş. Onu düşünememiş. Neyse şimdi şu üstüne doğru gidelim. Şöyle Q atalım. Şöyle bir oto. Şöyle şuna W, adama yaklaşalım. Oto. Şöyle E atalım. Şöyle stun'ı vurduk adama. Şöyle geri çekildik. Base attırmayacağım. Base attırmayacağım. Merak etmeyin. Ve base attı. Neyse şuraya hızlı bir şekilde pushlayalım. Hiç sorun yok. Şuraya pushluyoruz. Hemen şuradaki tankı dönelim. Base atalım ya burada. Şimdi onun canı full gelecek. Bizim canımız az. Şöyle lane'imize geldik tekrardan. Şimdi biraz dürteceğim onu şimdi. Şöyle W Q. Tamam güzel. E'mi de açtım burada. Stun'ı vurdum güzel. Aha o da bana vurdu.
Hiçbir şey beni durduramaz.
Şimdi burada savaşabilirim biraz. Tamam. Kazan can, can az bayağı. Alacağım alacağım. Şimdi şöyle W atmasını bekleyeceğim üstüme. Şimdi şöyle bir gelsin. Şöyle bir çekeyim adamı. Hmm. Tamam. Yaklaşmıyor. Çok güzel. Oğlum bu ne ya? Makrosu çok iyi ya bu çocuğun. Neyse hemen beş olmayı oynayalım biz de. Şöyle bir şey yapsak. Dank. Ya ben daha iyiyim arkadaşlar bu arada. Şimdi